Tekrardan herkese merhaba. Bugünkü dersimizde Git ile takip edilen dosyaları nasıl silebiliriz bunu göreceğiz. Evet, başlayalım isterseniz. İlk başta repository'mizde daha önceden yarattığımız 4 tane dosyayı görebiliyoruz burada. Diyelim ki ben yeni bir tane dosya yarattım. 5. dosya .txt. Evet, buraya random bir şeyler yazıyorum, rastgele bir şeyler yazıyorum ve bunu kaydedip çıktım şu anda. Gördüğünüz gibi şu anda 5. dosya .txt bu repository'de bulunuyor. Git status dediğimiz zaman Git'in bu dosyanın eklendiğini fark ettiğini görüyorum. Evet, burada ben hiç git add, git commit gibi komutları kullanmadan bu dosyayı direkt silersem eğer remove 5. dosya .txt, burada rm komutu dosyayı silmek için kullanılan Linux'ta bir tane komut. Hatta bunu remove komutunu kullanmadan direkt bu dosyanın içine girerek yapalım. Bu seferlik bunu böyle yapalım ama ileriki seferlerde ben bu rm komutunu kullanacağım. Evet, burada 5. dosya .txt'yi görüyorum ben. Ben bunu sağ tıklayıp move to trash dersem eğer bu dosya şu anda silindi. Burada ben tekrardan terminale geri dönüp git status yaparsam working tree clean diyor. Yani şu anda çalıştığım dosya temiz diyor. Neden? Çünkü ben bu yarattığım dosyayı Git'e hiçbir zaman takip ettirmediğim için şu anda ben direkt bunu yarattığım dosyayı direkt silebilirim ve Git bunu fark etmeyecektir bile. Şimdi bu sefer de Git'in daha önceden takip ettiği bu dosyalardan birini silelim. Bakalım bu sefer ne olacak? Bunu da daha önceki derste de gösterdiğimiz gibi iki farklı yolla yapabilirsiniz. İlk bu yollardan ilki git remove, yani git rm komutunu kullanarak dördüncü dosya .txt'yi silmek istiyorum diyelim ben. Evet, bu komutu çalıştırdım ben. Şimdi git status'e bakalım. Evet, burada deleted dördüncü dosya .txt, yani dördüncü dosya .txt silindi diyor ve git bu değişikliği otomatik olarak bekleme alanına aldı. Yani staging area'ya aldı. Tamam, şu anda ben git commit dördüncü dosya silindi dersem eğer git status yapalım. Evet, şu anda working tree clean, yani şu anda git bütün değişiklikleri update etti. Ls dersem eğer gördüğünüz gibi 4. dosya .txt'nin silindiğini görürsünüz burada. Silme işlemini yapabileceğiniz başka bir seçenek de git rm değil de direkt siz kendi işletim sisteminizde bir dosyayı silebilirsiniz. Mesela burada ben rm komutunu kullanabilirim. Ya da biraz önce gösterdiğimiz gibi siz gidip bir dosyayı direkt burada silebilirsiniz. Bu seferlik ben rm komutunu kullanacağım. Mesela diyelim ki ikinci dosya nokta ya da üçüncü dosya nokta txt'yi ben silmek istiyorum diyelim. Ancak bu sefer git rm değil de normal rm komutunu kullanacağım ben. Üçüncü dosya nokta txt dediğim zaman ls diyorum tekrardan. Bu üçüncü dosya nokta txt'nin kaybolduğunu görebilirsiniz burada. Git status dediğimiz zaman burada git bir tane dosyanın silindiğini fark etti. Bunu neden fark ediyor? Çünkü git bu dosyayı daha önceden takip ediyordu. Ancak bu sefer git rm komutunu kullanmadığım için bu dosya direkt otomatik olarak bekleme alanına alınmadı. Bunu bizim yapmamız gerekiyor. Git add, tekrardan git status'e bakalım.
Evet, burada ben git add nokta diyeceğim. Yani bu bütün değişiklikleri şu anda staging area'ya, bekleme alanına al demek oluyor bu. Tekrardan git status yapıyorum. Şu anda bu silinen dosya staging area'da, bekleme alanında. Git commit m üçüncü dosya silindi diyorum. Tekrardan git status yaparsak eğer working tree clean diyor. Yani bütün değişiklikler şu anda tamam, takip ediliyor git tarafından ve her şey yolunda. Ls dediğimiz zaman da 3. dosya.txt'nin silindiğini görebilirsiniz. Şimdi de sildiğimiz bir dosyayı geri alma işlemini yapalım. Çünkü her zaman sildiğiniz dosyalar istediğiniz dosyalar olmuyor. Bazen yanlışlıkla bir dosyayı silebiliyorsunuz. Evet, git rm mesela ikinci dosya.txt diyorum ben. Burada git status yaptığımız zaman ya da ilk başta ls diyelim. Ls yaptığımız zaman ikinci dosya.txt'nin kaybolduğunu görüyoruz burada. Git status yaptığımız zaman burada ikinci dosya.txt silindi ve staging area'ya alındı git tarafından otomatik olarak. Ben şimdi burada yaptığım değişiklikleri geri almak istiyorum. Burada her zaman olduğu gibi git'in bize gösterdiği komutları kullanabiliriz. Git restore stage ikinci dosya .txt, git restore --stage ikinci dosya .txt diyorum ve şu anda ls yaparsak eğer bu ikinci dosya .txt'nin hala benim klasörümün içinde bulunmadığını görebiliriz. Neden? Git status dersek eğer bu ikinci dosya .txt staging area'dan, yani bekleme alanından tekrardan geri alındı. Ancak şu anda bu değişiklik hala olmuş durumda. Yani ben hala bu dosyayı sildim gibi gözüküyor. Bunu da geri almak için git restore, bu değişikliği de geri almak için tekrardan git restore ikinci dosya .txt demem gerekiyor. Şu anda ls dersem eğer ikinci dosya .txt'nin geri döndüğünü görüyorum ben. Ve git status dersek eğer working tree clean, her şey yolunda şu anda. Bütün değişiklikleri biz takip ediyoruz. Evet, bu derslik bu kadar. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşçakalın.